Değerli Kanal B izleyicileri merhabalar. Başkent Durağı'na hoş geldiniz. Bugün kanalımızda, durağımızda değerli bir konuğumuz olacak. Başkent Üniversitesi Ankara Hastanemizden Evde Sağlık Hizmetleri Koordinatörü Funda Salgür Hanımefendi. Funda Hanım hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk hocam. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Yoğunsunuz.
Teşekkür ederim.
Mezuniyet törenleri, değil mi efendim?
Evet,
Yoğun bir dönem geçiriyoruz.
yeni mezunlarımızı verdik.
Emeklerinize, ellerinize sağlık.
Pırıl pırıl gençlerimiz.
Takip ediyoruz. Evet. Sağ olun. Değerli konuklar, bugün biz evde sağlık hizmetlerini konuşacağız. Hepimizin bildiği gibi yaş oranı artıyor. Hem kadınlarda hem erkeklerde küresel yaş yükseliyor ve Türkiye'de tabii bunun içinde. Sağlıklı yaşam, tıbbi tedavilerin artması, imkanların artmasıyla ömürler uzuyor. Tabii çile de artıyor bununla birlikte, ancak bize düşen görevler, sağlık hizmetleri veren hekimlerin, sağlık çalışanların, yardımcı sağlık personelinin görevleri yaşlılarımıza sahip çıkmak. İşte bu konuda Başkent Üniversitesi'nde neler yapıyoruz? Örnek bir akademisyen kimliğiyle üniversitemiz kuruluşuyla, örnek bir üniversiteyle rektörümüz Sayın Mehmet Haberal hocamızla örnek çalışmalarımız sürüyor. Evde bakım hizmetlerinde tabii yine öncüyüz. Bu konuyu biz işleyeceğiz. Neler var, sorunlar neler? Ben öncelikle haftanın sözüyle girmek istiyorum. Eric Schmidt'in bir sözü var. Diyor ki, eğer canla başla çalışırsak dünyanın bütün sorunlarını çözebileceğimizi düşünüyorum diyor. Evet, sizce de öyle mi Funda Hanım?
Evet, canla başla çalışırsak yapamayacağımız iş yok aslında. Hocamızın da söylediği gibi başarılamayacak çok az şey var, başarılacak çok şey var. Ve üniversitemizin imkanlarıyla da zaten hani biz elimizden geleni hafta 7 gün, gün 24 saat yapıyoruz.
Evet. Evet.
Evet, evde sağlık hizmetleri denince ne anlıyoruz? İsterseniz konunun başlığıyla başlayalım.
Evde sağlık hizmetleri dediğimizde aslında şöyle, adından da anlaşılacağı gibi hani hastalarımız eğer şayet hani yaş gözetmeksizin evlerinden bir şekilde bir ameliyat olmuş olabilirler, farklı bir nedenden olabilir, evlerinden çıkıp hastaneye gelemiyorlarsa biz bu hizmeti evde sunmaya çalışıyoruz. Tabii ki imkanlar dahilinde ama tabii ki bu hastalarımızın büyük çoğunluğunu da yaşlı hastalarımız oluşturuyor. Sizin de az önce söylediğiniz gibi hani yaşam süresi uzadıkça, beklenen yaşam süresi uzadıkça ki ülkemizde de son yıllarda oldukça arttı. Uzadıkça evde sağlık hizmetlerine duyulan ihtiyaç da artıyor. Çünkü yatalak hastalarımız bir şekilde yaşlılığa bağlı olan nedenlerle hastaneye gelmekte güçlük çeken hastalarımız oldukça fazlalaştı. Biz de Başkent Üniversitesi ailesi olarak bu konuda hastalarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Evet. Peki Ankara'da merkezde yaptığımız çalışmaları diğer illerde de İzmir'de, Adana'da, İstanbul'da, Konya'da yapabiliyor muyuz?
Aslında merkezler kendi ölçülerinde, kendi imkan dahillerinde yapıyorlar. Biz evde sağlık hizmetlerini Ankara merkezi olarak yürütüyoruz.
Evet. Neler yapıyoruz?
Ama hani diğer merkezlerimizde de evde sağlık hizmetleri boyutunda ya verilen evde sağlık hizmeti var ya da bu konu hakkında çalışmalar yapan merkezlerimiz var.
Ekiplerimiz var, takımlarımız var. Evet. Peki neler yapıyoruz? İsterseniz biraz detaya girelim.
Neler yapıyoruz?
Buyurun Funda Hanım. Evet.
Aslında biz Üniversite Hastanesi ve Başkent Üniversitesi olmanın avantajlarını kullanıyoruz burada.
Evet.
Çünkü hastaya yönelik bir hizmet sunuyoruz. Hastanın ihtiyacına yönelik bir hizmet sunuyoruz. Öncesinde direkt bir telefon hattımız var. Hani şeyle uğraşmıyor hastalarımız. Santralden bağlanıp bize ulaşmak için çeşitli tuşlar kullanmıyor. Direkt bir hattımız var. O hattan bizi arıyorlar. Sekreterliğimiz karşılıyor ve daha sonrasında koordinatörlüğe bağlıyor. Koordinatör doktorlarımıza bağlıyor. Koordinatörümüz benim zaten. Bizler bir değerlendiriyoruz. Hastamızın ihtiyacı nedir? Evde sağlıktan faydalanabilecek bir hastamız mı? Aciliyet durumu var mı? Bazen hastalarımız çünkü hastalarının aciliyetini çok fazla kavrayamayabiliyorlar. Onun için de yol gösterici olabiliyoruz telefonda. Bize hastaları bağlandığı zaman, sekreterimiz bağladığı zaman bu konu hakkında bir detaylı anamnez alıyoruz. Hani nedir, şu anki şikayeti nedir, nasıl yardımcı olunabilir, hangi bölümler ya da bölüm yardımcı olabilir, evde sağlık hizmeti olarak biz ne yapabiliriz?
Evet.
Bu konu hakkında karar verip bir plan oluşturuyoruz. Ve daha sonra randevu sistemiyle çalışıyoruz. Hastamıza bir randevu veriyoruz. Ona uygun günde, randevu saatinde hastamıza gidip evde sağlık hizmetini sunuyoruz. Neler yapıyoruz evde sağlık hizmetlerinde? Hastanın genel muayenesini yapabiliyoruz. Branşa özel muayeneyi yapabiliyoruz. Evde yapılabilecek bir muayene ise. Tetkik yapabiliyoruz. Kan tetkiklerini alıyoruz. EKG çekebiliyoruz. Hani bir batın ultrasonu yapabilecek taşınabilir portable ultrasonumuz var. Ultrasonla radyologlarımız gidiyor, değerlendirme yapabiliyor. Ama takdir edersiniz ki hani büyük makineler, tomografi gibi, MR gibi cihazları eve getiremiyoruz.
Tabii zaten evde bakımın şeyine, konseptine uygun değil.
Bu gibi durumlarda da hastamızı hastaneye. Evet, bu gibi durumlarda da hastamızı hastaneye çağırıyoruz.
Evet.
Burada da zaten gittiğimizde gerekli işlemler yapılıyor. Hastaneye gelmesine gerek yok hasta ya da hasta yakınlarının. Arabamızda, evde sağlık arabasının içinde, ekibimizde gerekli olan tüm malzemeler bulunuyor. Pansuman malzemeleri, yara bakım malzemeleri, kan alma malzemeleri, muayene malzemeleri, bunlar bulunmakta. Her şey eve gidildiğinde orada oluyor ve bitiyor.
Peki. Gelelim diğer branşlara. Hani tabii siz bir koordinatör olarak bu işi yürütüyorsunuz ama hekimler kesinlikle vardır. Onun dışında yardımcı sağlık personeli kimlerden destek alıyorsunuz? Takımda kimler var? İsterseniz biraz bunlara girelim.
Tabii az önce söylediğim gibi aslında hastaya özgü bir ekip oluşturuyoruz. Nasıl diyelim? Telefonda biz hastamızın şikayetini dinledikten sonra ona uygun, diyelim ki ortopediyle ilgili bir problemi var, ameliyat olmuş, dikişi alınacak ya da pansumanı yapılacak. Ekibimizde bir ortopedi doktoru oluyor, bir hemşiremiz oluyor, bir de şoförümüz oluyor. Diyelim ki sonda değişimi olacak. Sonda için üroloji doktorumuz oluyor, hemşiremiz oluyor, ona göre şoförümüz oluyor. Diyelim ki yara bakımı ile ilgili bir şey var. Yine aynı şekilde doktoru, hemşiresi ona uygun şekilde ayarlanabiliyor. Ama normalde zaten sabit bir hemşiremiz ve şoförümüz var. Ama diyelim ki çok özellikli bir işlem gerektirecek ve hemşirelik açısından da özellikli bir durum gerekir. Ya da teknik açıdan özellikli bir durum gerekir. Yanına tabii ki o kişiyi de ekliyoruz. Yani ekip sabit bir ekip değil, değişiyor. Ya da fizyoterapistimiz gidiyor, ekipte fizyoterapist oluyor.
Tabii muhakkak.
Mesela şey de olabilir, psikiyatrik sorun olabilir, senil demans olabilir. Herhalde öyle zamanlar psikoloğu, nöroloğu devreye, psikiyatrı sokuyorsunuz zannedersem.
Tabii, psikiyatri uzmanımız da gidiyor.
Değil mi?
Hepsi, hepsi.
Evet.
Hastanın şikayetine göre programlama yapıyoruz ve ona göre doktorlarımız randevu saatlerini ayarlıyorlar, hastalarını evde gidip ziyaret ediyorlar.
Peki bu arada ben bir saptama yapmak istiyorum. Tabii yapay zeka günümüzde çok popüler oldu. Böyle özel hizmetlerde kullanmaya başladınız mı? Başlayacak mı bizim başkent bu konuda? Ne diyeceksiniz?
Henüz öyle bir şeyimiz yok.
Evet.
Çünkü evde sağlık hizmetlerinde açıkçası tabii ki yapay zekâdan faydalanalım. Hani, mümkün olduğunca bu konuya karşı değiliz. Faydalanmamız gerekiyor ama şunu söylemek istiyorum, bizim hastalarımız genelde diyalog da isteyen hastalarımız. Yaşlı hastalar. Bu maalesef, hani, gelişen dünya konjonktür standartlarında çok fazla sohbet edemiyorlar. Yakınlarıyla olsun, şey olsun, çevresiyle her şey dijitalleşti, telefonla mesajlaşıyorlar. Eskiden mektup yazarlarmış, gider görüşürlermiş ve şimdi bir hekimin kendilerine dokunmasını istiyorlar. Biz bütüncül yaklaşan hekimler olarak da hastaya bir elimizi dokunmak istiyoruz.
Evet. Evet. Evet zaten
Ona göre ama dijital tabii ki platformdan da bu konuda gelişmeleri oldukça takip ediyoruz. Neler yapabiliriz, ne yenilikler yapabiliriz? Bunun toplantılarını da yaptık.
evet. Zaten yaşlandıkça,
Gelişmeleri takip ediyoruz. Elimizden ne geliyorsa ileriki şeylerde bize uygun olanları alacağız.
toplum yaşlandıkça tabii yeni şeyler de aranıyor, süreçler. Yapay zeka tabii ki gerekli. Ancak yine iş insanda bitiyor.
Tabii.
Güler yüz, değil mi? Biraz önce bahsettiğiniz sohbet, el ele tutuşmak, bir elini tutmak bir yaşlının. Evet, huzur evinde bile olsa, değil mi?
Tabii.
İnsanlar konuşmak istiyor, görüşmek istiyor.
Tabii.
Tabii süreç uzuyor. İlgi gerekiyor. Her şey ilgide ve sevgide bitiyor diye ben düşünüyorum. Peki ben bu arada
Bazen bir bakışınızdan şey yapabiliyor hastalar, hani, mutlu olabiliyor.
tabii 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 tabii. Ben tabii haftanın sözcüğü olarak senil demansı aldım. Biraz önce demans bahsettik. İleri yaşlarda görülen öğrenme, bellek ve oryantasyon bozukluğu, kişilik bozukluğu kişilerin hayatlarını etkiliyor. Beyin ve sistemini tutan bir hastalık. Zannedersem özel bakımda daha çok böyle hastalarla çok karşılaşıyorsunuz, değil mi Funda Hanım?
Evet. Oldukça sık karşılaşıyoruz. Demansın her evresini görebiliyoruz aslında gittiğimizde. Bunun için de, hani, nöroloji olsun, psikiyatri olsun, diğer bölümler olsun destek alıyoruz. Hani, her branş kendisine özgü, hani, gitsin görsün istiyoruz. Ona göre çok daha faydalı olacağımız için hastaya, ona göre programlamayı yapıyoruz.
Peki genelde yaş ortalamanız nasıl özel bakımda?
Evet. Hı hı.
Bir o konuda çalışmanız var mı?
Yaş ortalaması oldukça yüksek. Ortalama 90 yaşında hastalarımız var ama 100'ün üzerinde de hastamız var. 100 yaşının üzerinde de hastalarımız var.
Evet. Peki burada bir başka boyuta ben getirmek istiyorum. Bir huzurevi programı da hazırlayacağız, yapacağız önümüzdeki günlerde. Sizlerin hasta bakım özel evde baktığınız hastalarla huzur evindeki hasta portföyünü karşılaştırdığınızda profilini nasıl görüyorsunuz? Yani evde bakım ihtiyacı olan şu andaki tüm hastalar huzur evinde de kalabilirler mi, özel huzur evlerinde ya da bakım evlerinde? Böyle bir standart oluşabilir mi? Ne diyorsunuz?
Yani şöyle söyleyeyim, bizim Başkent Üniversitesi olarak palyatif bakım merkezimiz de var.
Evet.
Hasta yakınları hastalarına bazen evde rahat bakım sunabiliyorlar. Hani imkanlarını ona göre geliştirebiliyorlar. Kendilerine yardımcı bulabiliyorlar. Bu konuda hani deneyimli yardımcıları olan hastalarımız oluyor. Ama bazen de diyorlar ki hani ben bunu yerine getiremeyeceğim, 24 saat çalışıyorum, hani bu tür şeyleri sağlayamayacağım, huzurevi benim için daha uygun olabilecek diyorlar. Ama bazen de gidip görüyoruz ki artık hastalığın ileri evrelerinde hastaya artık palyatif yönden bakım vermemiz gerekiyor.
Evet.
O zaman da diyoruz ki, teklif ediyoruz. Hani isterseniz palyatif bakım merkezlerine hastanızı artık yönetemiyorsunuz evde bu olayı. Palyatif bakım merkezlerinde takibine, tedavisine devam edilsin diyoruz. Yani değişiyor. Hastanın durumuna göre değişebiliyor.
Evet. Sosyal imkanlar önemli. Ekonomik imkanlar işin içine giriyor değil mi efendim?
Çok önemli.
Yani hastanın bir güvencesi var mı yok mu?
Çok önemli.
Tabii bunlar hep yaşayacağız. Bizler de yaşayacağız. Bizler de yaşlanıyoruz.
Evet.
Dünya yaşlanıyor, insanlar da yaşlanıyor. Peki önümüzdeki günlerde ya da yıllarda nasıl bir profil, nasıl bir proje gözünüzün önünde var? Yani bu daha başka neler yapılabilir? Gerek başkent bünyesinde ya da Türkiye Cumhuriyeti olarak biz insanlarımıza, bu yaşlılarımıza neler yapmalıyız, neler vermeliyiz diye düşünüyorum.
Evet.
Yani bunu size özellikle sormak, çok emek verdiğiniz için söylüyorum.
Aslında bu işte koruyucu sağlık hizmetleri çok önemli. Pardon hocam. Bu işte aslında bence koruyucu sağlık hizmetleri çok önemli.
Yani siz...
Yani bundan neyi kastediyorum?
Evet.
Sağlıklı yaşanabilmek için gençlikten başlamak gerekiyor bazı şeylere. Mesela ben check-up polikliniğine de bakıyorum. Uygun bir şekilde genç yaşlarda ya orta yaştan itibaren kişiler sağlıklarına dikkat ederlerse çok daha iyi yaşalıyorlar. Ve yaşlılık dönemlerini de çok rahat diğer yaşlılara göre kendilerine maalesef bu konularda gençliğinde önem vermemiş yaşlılara göre çok daha rahat geçirebiliyorlar. Bir de genetik şeyimiz var, getirdiğimiz bazı Pozitif ya da negatif açıdan hastalıklar ya da genetik olarak daha bir iyi durumlar olabilir. Mesela genetik açıdan kansere yatkınlık, genetik açıdan bazı hastalıklara yatkınlık olabiliyor. Onları değiştiremiyoruz.
Evet.
Ama değiştirebildiklerimiz var. Mesela yediklerimiz, içtiklerimiz.
Evet.
Mesela insülin direnci, obezite dediğimiz şeyler. Hani bunun dersinde diyabete davetiye çıkartıyoruz.
Sigara, içki.
Biliyoruz, diyabet de maalesef pek çok açıdan bize hastanın sağlığı açısından sıkıntı çıkartabiliyor. Hani genç yaşlarda düzenli spor yapmak, uygun beslenmek, uykusuna dikkat etmesi, pek çok şey, sağlıklı yaşam için önem verdiğimiz pek çok şey yaşlılığa da yansıyor. O yüzden hani söylemeye çalıştığım şu, koruyucu hekimlik olarak genç yaşlardan, orta yaştan itibaren başlarsak ileriki yaşlara yatırım yapmaya, ileride yaşlı nüfusumuz çok artacak. En azından geriatri polikliniklerini ya da palyatif bakımları bu şekilde rahatlatabiliriz. Kendi kendine yetebilen yaşlılar olması gerekiyor bence ileride.
Evet. Çok güzel bir, ben de aynısını söyleyecektim. Güzel bir söz. Kendi kendine biten yaşlılar yaşlılık, değil mi efendim?
Güzel yaş alabilmeleri gerekiyor.
Sade, konfor alanını terk etmeyecek ama çıkmasını da bilecek.
Aynen öyle.
Evet. Peki önümüzdeki günlerde üniversitemiz olarak özel bir projeleriniz var mı? Düşünceleriniz, neler planlıyorsunuz?
Önümüzdeki günlerde açıkçası hani evde sağlık hizmetleri, palyatif bakım açısından koordineli çalışıyoruz biz zaten. Evde sağlık hizmetleri açısından da hizmetleri geliştirebilmek açısından hani bölümlerle devamlı koordinasyon halindeyiz. Yeni yeni hizmetler planlamaya çalışıyoruz. Bunun için toplantılarımızı yapıyoruz. Hizmet alanımızı genişletmeye çalışıyoruz ki hastalarımızı mümkün olduğunca az getirelim hastaneye.
Evet. Tabii biz her konuda olduğu gibi organ nakli dahil Başkent Üniversitesi örnek bu kurumumuz Türkiye Cumhuriyeti'nde.
Evet.
Hatta dünyaya da örneğiz diye iddialı bir şey söyleyebilirim.
Kesinlikle.
Ama tabii bu diğer kurumlarla, Sağlık Bakanlığı'yla, özel sektörle eşgüdümlü olması lazım. Birbirimizin iyi şeylerini kurumlar örnek alması lazım ki sağlıklı nesiller yetiştirelim ve sağlıklı yaşlanalım. Evet, programın sonuna doğru geliyoruz ama ben en çok biliyorum tabii bir cerrah olarak da hasta bakımında, evdeki özel bakımlarda en çok rastladığımız hastaların yatak yaraları. İsterseniz kısaca biraz da bundan bahsedelim.
Evet.
Programın sonuna doğru yaklaşıyoruz. Buyurun.
Evet. <chuckles> Genel muayenelerde en çok dikkat ettiğimiz şeylerden biri. Çünkü devamlı yatan hastalarda maalesef yatak yaraları hızlı bir şekilde açılabiliyor ve ilerleyebiliyor.
Çok oluyor.
Hani biz bunun için gerekli önerilerde bulunuyoruz. Az önce de söylediğim gibi koruyucu hekimlik oluşmadan yapmaya çalışıyoruz tedavisini bu işin. Önlemini almaya çalışıyoruz ama oluştuktan sonra da hızlı bir şekilde plastik cerrahideki doktor arkadaşlarımızı ya da yara bakım merkezimiz var. Buradaki hocalarımızı, doktor arkadaşlarımızı, ekibimizi, hemşirelerimizi yönlendiriyoruz.
Evet.
Olmaması için de neler yapıyoruz? Hani özellikle uzun süreli yatan hastalarımızda uygun yatak, havalı yataklar kullanmalarını, çarşaflarında çok fazla buruşuk kırışık yer olmayacak ki orada iz bırakıp yaraya, hani tahrişle yaraya imkan vermesin. Tabii ki pozisyon değiştirmek gerekiyor. Devamlı aynı pozisyonda olmaması gerekiyor. Bu yüzden bazı önlemler var, bazı önerilerimiz oluyor. Genel muayenelerde de söylüyoruz. Ama ola ki yatak yarası açıldı. Bunun için de profesyonel ekiplerimizi yolluyoruz.
Evet. Tabii yatak yarası dışında hareketsizlik de önemli yaşlılarda. Bunu da ben bir cerrah, bir hekim olarak söylemek istiyorum.
Tabii.
Kemiklerde, eklemlerdeki katılıklar, çok hareketsiz kalmak, tabii dolaşımın azalması, bunlar hep birbirini tetikliyor tabii ki.
Sarkopeni yaşlılarda.
Onun için mümkün olunca yaşlılarımızın bakımlarına özen göstermemiz, dokunmamız, masajlarını yapmamız, hareket ettirmemiz gerektiğini ben düşünüyorum.
Aynen. Aynen.
Evet, tabii ilgi. Ben yine hep söylüyorum, yaşlıların ilgiye ihtiyacı var çocuklar gibi. Çünkü tekrar çocuklaşıyorlar. Toplumda gittikçe daha artıyor demans ve Alzheimer hastalıkları. Bu da bir kesin. Tüm dünyada ve ülkemizde de. Bunun için özel ilgi, özel bakım herkese lazım. Yarın bizler de yaşlanacağız. Bunu seyircilerimize özellikle bir kez daha hatırlatmak istedim.
Evet.
Ben son temenniniz ve dileklerinizi alalım. Kültür panomuzda programımızı kapatacağım. Buyurun Funda Hanım.
Biz Başkent Üniversitesi ailesi olarak her zaman yaşlılarımızın ve sadece yaşlı olmasına gerek yok, evde sağlık konusunda yardıma ihtiyacı olan tüm hastalarımızın yanındayız. Siz evde kalın, biz size geliriz diyoruz.
Evet. Çok çok teşekkürler emeklerinize. Selam ve sevgilerimizle Ankara'ya.
Ben teşekkür ederim.
Evet. Değerli konuklar, kültür panomuzla biz programımızı kapatacağız. Tabii ki kitap olarak sağlıkla ilgili bir kitap olacak. Yaşamın Kuralları, Daha iyi, Daha Mutlu, Daha Başarılı Olma Yolları, Richard Templar'ın, çeviri Murat Karlıdağ, Akıl Çelen kitaplarından. Ayrıca bir sinema anonsumuz olacak. Açık Hava Yeşilçam Günleri Ankara Bergüzar sahnede Temmuz ayı içerisinde devam ediyor. Görüşmek dileklerimizle.